Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Şok Market'e geldim ve sizler için böyle yarın gelecek olan ürünleri paylaşmak istedim. Bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım e, yarın neler gelecek, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle e, kilitli üçlü saklama kapları var. Şöyle göstereyim bunları sizlere. Evet, bunların fiyatları elli lira arkadaşlar. Böyle üçlü olarak böyle dört tarafından e, kilitli arkadaşlar. Şöyle bayağı sıkı, güzel, böyle kenarları da silikonlu arkadaşlar. Şöyle üçlü sizlere böyle e, göstereyim. Evet, bunların fiyatları ise elli T L arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında. Evet, burada ise böyle dikdörtgen fırın kabı var arkadaşlar. Bunlar da otuz iki santime on sekiz santim arasında değişiyor arkadaşlar. otuz iki çarpı on sekiz pardon. Evet, bunun da fiyatı yetmiş lira. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Ee, evet, şöyle göstereyim. Bunların fiyatları yetmiş lira, böyle fırın kapları. Evet, Titiz markasının şöyle yoğurt kapları var arkadaşlar. Böyle kaşığı da üstünde. Bunlar da böyle gerçekten de çok tatlı ve güzel. Fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Böyle farklı farklı renkleri de var. Şöyle krem rengi. Ee, burada ise böyle kırmızı rengi var. Ee, bakalım başka. Şöyle e, yeşil rengi de var arkadaşlar. Ee, başka. Evet, böyle e, farklı farklı renkleri var. Bunların da fiyatları yirmi lira, bilginiz olsun. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin böyle borcamı var. Bunlar da kulplu e, borcamlar. Fiyatları ise yetmiş lira arkadaşlar. Evet, bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle kulplu yuvarlak tepsi borcam. E, bu da Paşa Bahçe'nin arkadaşlar. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin mavi kapaklı kasesi var arkadaşlar. E, bu da bin yüz otuz beş cc çapında böyle e, saklama kabı arkadaşlar. Bu da Paşa Bahçe'nin. Fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Bu da böyle saklama kabı. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin böyle ikili su bardakları var. Bunlar da beş yüz kırk cc çapında. Fiyatı ise kırk lira. Evet, şöyle göstereyim bunları da sizlere. Evet, bu hafta şok marketlerde dolu dolu aktüel ürünler var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle e, Paşa Bahçe'nin böyle üçlü e, su bardakları var. Bunlar da üç yüz altmış beş cc çapında.
Evet, bunların da fiyatları elli lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle elli T L Paşabahçe'nin böyle e, su bardakları. Evet, burada ise böyle soğan patates saklama kabı var. E, böyle gri renkte Hobby Life markasının şöyle e, hava alması için. Bir de böyle kapağı. Bu da güzel böyle bir ürün. E, fiyat ise yetmiş lira arkadaşlar, bilginiz olsun. E, burada ise böyle üç san e, plastiğin şöyle üç üç virgül altı litrelik böyle saklama kapları var arkadaşlar. Bunlar da böyle kapaklı saklama kapları. Şöyle ikisini sizlere böyle göstereyim. Bunlar da tane fiyatı otuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle oynar ikili süzgeç var arkadaşlar. Bunlar da e, üç litrelik, şöyle göstereyim sizlere. Ve bu gerçekten de çok güzelmiş. E, fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Bu da böyle. Evet, burada ise böyle damla desenli çift renkli böyle kase var arkadaşlar. Bu da bayağı büyük ve güzel. Bunlar üç litrelik oluyor. Fiyatı ise yirmi üç lira arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, burada ise saplı çay süzgeçleri var. Şöyle, evet, bunlar da böyle üç tane rengi var. Üçünü de sizlere böyle, pardon iki rengi varmış. Şöyle bir pembe bir de yeşil rengi. Bunu da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunların da fiyatları on üç lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle çay süzgeçleri. Burada ise e, iki fonksiyonlu matarya var. Bunlar da şöyle oluyor. E şöyle göstereyim bunları da. E, fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar, bilginiz olsun. E, burada ise böyle e, yıldız süzgeç var. Paslanmaz çelik süzgeçler. Evet, bunların da fiyatları e, on üç lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise böyle e, mutfak makasları var. Şöyle bunlar da böyle farklı farklı renkleri var. Böyle mavi, pembe, e, yeşil, sarı. Şöyle iki rengini sizlere göstereyim. Bunların da fiyatları on yedi lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise kadın derili böyle peluş e, terlikler var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunu da böyle e, pembe tonlarında gerçekten de çok güzelmiş böyle peluş. Evet, bunlar da otuz altıdan e, kırk numaraya kadar var. Fiyatları ise kırk beş lira arkadaşlar.
Evet, burada ise e, erkekler için siyah pileli terlikler var. Bunlar da böyle elli lira T L arkadaşlar. Evet, bunları da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da böyle gerçekten de çok güzel, böyle değişik. İçi de böyle e, peluşlu arkadaşlar. E, alt tabanı da şöyle oluyor. E, bunların da fiyatları elli T L arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle tek kişilik çarşaf var arkadaşlar. Evet, bunu da şöyle çıkarıp sizlere göstermek istedim. Evet, bunun da e, fiyatı arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, tek kişiliğin fiyatı yüz lira. Çift kişilik ise e, yüz elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de böyle lacivert e, rengi var. Evet, bir de böyle şöyle renkte olanı var arkadaşlar. Evet, burada ise kırmızı böyle pamuklu çift kişilik battaniye var arkadaşlar. Bunların da fiyatları yüz kırk lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da böyle gerçekten de Aranda markasının şöyle çift kişilik e, battaniyeleri. Bunlar da yüz seksene iki yüz yirmi cc çapında arkadaşlar. yüzde elli e, pamuk, viskon ve yüzde otuz polyester ve astirik var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle iki renkleri var zaten. Bir kırmızı, bir de böyle e, lacivert olanı var. Evet, burada ise baskılı tek kişilik yorgan var. Bu da böyle pembe renkte. Evet, bunun da fiyatı iki yüz kırk lira arkadaşlar. Burada ise böyle e, baskılı şöyle çift kişilik yorgan var. Böyle deseni de zaten gördüğünüz gibi. Fiyat ise iki yüz altmış lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Pilsan markasının şöyle eğitici tren e, var arkadaşlar. Master bloklar. Evet, bunların da fiyatları yüz elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise Barbie öğretmen bebek var. Fiyat ise yüz otuz lira. Burada ise Vega bloklar var. Şöyle arabalar. E, bunların da fiyatları yüz otuz lira. Evet, burada ise böyle e, içi teflon tost makinesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunun da fiyatı yüz yetmiş lira arkadaşlar. Bunlar ocaküstü e, tost makinesi. Evet, burada ise böyle e, moplar var arkadaşlar. E, mop set. E, bunun da fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pro Float e, mod oluyor bunlar da böyle. Evet, burada ise böyle göstereyim. Makyaj standı var. E, bu da böyle görselde olduğu gibi. Evet, fiyat ise iki yüz elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun.
Evet, burada ise böyle peluş saç bantları var. Ee, bunların da fiyatları on sekiz lira arkadaşlar. Bunlar da böyle farklı renkleri var. Böyle siyah, beyaz ve şöyle pembe tonlarında, fiyatları ise on sekiz lira arkadaşlar. Burada ise böyle ayna var arkadaşlar. Çift taraflı yuvarlak ayna. Ee, bunun da fiyatı otuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise ekonomik paket e, alo toz deterjan var. E, bu da iki yüz on beş liradan yüz yetmiş liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar böyle şok marketlerde. Evet, burada ise Belux markasının şampuanları var. Bunlar da böyle kepeğe karşı e, şampuanlar arkadaşlar. Bunlar altı yüz milimlik, fiyatları ise e, Evet arkadaşlar, burada ise Belux markasının şöyle kepeğe karşı şampuanları var. Bunların da fiyatları otuz liradan yirmi liraya düşmüş. Bunlar altı yüz milimlik. Evet, burada ise böyle e, fırsat ürünleri de var ama fiyatlarını şöyle e, yok ama şöyle sizlere göstermek istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bunlar çarşamba fırsatları. Evet, şöyle ürünler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.